Biri sensin biri ben, açan en güzel gülün.
Neşen yerinde.
Bak ne yapıyorum.
Bravo.
Ablamların düğünü çok iyi geldi. Uzun zamandır mahallede böyle bir eğlenceye katılmamıştım.
Ablanların düğünü mü iyi geldi yoksa Murat'ın gelip piyanoyla sana eşlik etmesi mi?
Ay!
Aman.
Sen devam et. Ben gidip Kadir'i kaldırayım.
Hı hı.
Sen niye bunları dün gece anlatmadın?
Ya ne yapsaydım? Düğünün ortasında ben karakoldan geliyorum mu deseydim?
Deseydin. Bu önemli bir konu.
İşte keyfinizi kaçırmak istemedim.
Neyse olan olmuş artık. Mesele daha fazla büyümeden kapanmış.
Murat Hoca olmasaydı biraz zor çıkardım içeriden. Adamları rica etmiş, onlar da geri almış şikayetlerini. Harbi adam valla. Benim için kalktı oraya kadar geldi. Tamam abla, asma suratını. Vallahi bir daha bulaşmayacağım öyle işlere.
Eh, yavaş yavaş akıllanıyorsun.
E işte yavaş yavaş. Ben kahvaltıdan sonra eve gideceğim.
Yok, daha öyle hemen gitme. Bekle biraz.
Niye?
Oğlum yeni evli onlar. Öyle ilk günden gidilir mi pat diye?
Oho, onlar yeni evli diye ben eve mi gidemeyeceğim?
Getir tabağını.
Nasıl iş bu ya?